Arkadaşlarım merhabalar. Yeni nesil bir soruyla yine karşınızdayım. Birlikte çözeceğiz gençler. Hadi gelin başlayalım. A C eşittir iki E D artı A E diyor. A D ve D C doğrularının dikliği söz konusu. Şekil birdeki A B C üçgeninden A B D üçgeni kesiliyor. Şekil ikideki gibi yapıştırılarak A B üssü C üçgeni oluşturuluyor. Yukarıda verilere göre E C D nedir diyor. E C'den kastı arkadaşım şuradaki açı. Peki çözüme şu eşitliği kullanarak başlıyoruz. Bakın gelin bu uzunluğa x diyelim. Ve şeklin üzerinde yerine yazalım. E D'ye x dersek dolayısıyla B D'nin de x olması gerekir. Ve onu da gelip burada yazarız. O halde hemen buradan bir çıkarımda bulunabilirsin. Yani tepeden tabana indirilen dik ne yapmış? Tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgendir. Tepeden gelen doğru aynı zamanda nedir? Açıortaydır diyebilirsin. A E uzunluğuna da y derseniz dolayısıyla A C'nin de iki x artı y olduğu ortaya çıkmış olur. Bu verileri de şeklin üzerine yazalım. A E uzun, uzunluğuna y diyorum. Tamam, buraya da yazalım hadi. O halde A C iki x artı neymiş? Y imiş. Peki çok güzel. Şimdi burada biz diyor ki şu üçgeni kesiyoruz diyor. E o üçgeni gelip buraya ekliyoruz diyor. O da tamam. O zaman ben derim ki o zaman sana bak şuradaki A D uzunluğunu görüyorsun değil mi? İşte orası neresi? Orası burasıdır gençler. Eklenen yer burasıdır. Dolayısıyla ben uzunluğu da x artı y olarak yazabilirim. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen elde etmiş olduk. Hatta bir değil iki tane. Bir tanesi büyük üçgende iki x artı y, iki x artı y kenar uzunluklarına sahip bir ikizkenar üçgen ve aynı zamanda x artı y, x artı y kenarlarına sahip bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla önce içeriden başlayalım. doksanı gördünüz. X artı y'leri de gördünüz. O halde bu açıya kırk beş derece. Hatta bunun tamamına da kırk beş diyebiliriz gençler. O halde bak büyük üçgende ikizkenar oldu. Tepe açısı da kırk beş oldu. O halde taban açılarını bulmak için ne yapacaksın? yüz seksenden kırk beşi çıkaracaksın değil mi? ikiye böleceğiz. O halde kaç yapıyor burası? altmış yedi nokta beş yapar. O halde gelip onu da burada yerine yazarsanız B üssü köşesi altmış yedi nokta beştir. Dolayısıyla alfa onu doksana tamamladığı için yirmi iki nokta beştir. Dolayısıyla bizden istenen E C D de alfa olduğuna göre ve burada açıortay eşitliğinden dolayı alfayı da ne yapmış olduk? yirmi iki nokta beş olarak bulmuş olduk diyor ve sorunun çözümünü tamamlamış oluyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.